Selam, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız bilin bakalım. Saksılarımı boyayacağız. Benim saksılarım plastik saksılar. Bunları boyayacağız ve yeni dekorlar yapacağız. Bugün Tata ile birlikte bir giriş yapalım dedik. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi izlemeler. Hadi gelin birlikte ilk olarak saksılarımın önceki haline bakalım. Gördüğünüz gibi saksılarım plastik kovalardan oluşuyor. Ben aslında bu bitkileri geçici olarak içlerine ekmiştim ama baktım ki içinde güzelce büyüyor ve yeterince alan var. Ben de bu saksıları boyayıp güzelleştirmeye karar verdim. Hadi devam edelim. Saksıların ilk katmanı olan beyaz boyayı hazırlıyoruz şu anda. Beyaz boya ve tiner karışımı. Saksıları boyarken Hugo ve dayısından yardım aldım tabii ki. Saksıları ilk önce zımparayla temizliyoruz boyamaya hazır hale getirerek. Daha sonra beyaz boyayla boyamaya başladık. Görmüş olduğunuz gibi saksıları ilk olarak süngerle boyuyoruz. İnce kısımlarını da fırçayla üstünden geçeceğiz. Görmüş olduğunuz bitkilerde avokadolar. Ben bunları çekirdeklerden ektim. beş altı tane avokado ağacım var, göreceksiniz siz de. İlk önce büyük saksıları boyamakla başladık ve saksıları tek tek alıp masanın üstüne koyarak orada boyuyoruz. Ayrıca yere de poşetler serdik. Yerlerin boya olmasını istemeyiz. Şimdi mesela duvar boyasıyla boyamışlar ama dökülüyor zaman içerisinde, yani tutmuyor. O yüzden esmalte ne demek tam Türkçesi?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Esmalte diye bir boya varmış, ondan almamız gerekiyormuş. Ve mat istiyorum. Ben mat bir renkte alacağım. Şimdi tekrardan pazara gidiyorum boya almaya. Evet arkadaşlar, geldim ben. Şöyle bir boya aldım bu büyüklükte. Bu boyanın rengi koyu kırmızı, kahvemsi gibi. Diğer renklerden alacaktım, kahverengi açık, sütlü kahve gibi ama yoktu boya.
Este va a reventar. Sí, este va a reventar.
Ben de böyle bir renk almaya karar verdim. Ee, aşağı yukarı şunun rengi gibi görünüyor mu oradan bilmiyorum. Şimdi bu plastiklerin hepsini boyayacağız. Aslında evde de duvar boyası var dediğim gibi ama bunlarla sadece herhalde desen yapılır. Çünkü bu duvar boyasıyla uzun süreli kalmıyormuş. Ee, orada görünen onu boyamışlar mesela az önce gösterdiğimde eski duvar boyası vardı ve dökülmüş. Şimdi hepsini tamamen beyaza boyamışlar. Daha sonra orada, oradaki renkle hepsini boyayacağız. Çok heyecanlıyım, son hali nasıl olacak. Bu avokadoları yakın zamanda aşılama yapacağım çünkü bayağı büyüdü.
No, es lo que decorar un poco,
Hatta şu kadar boy olduğunda falan aşılama yapması gerekiyormuş.
pero una, una mano más luego.
Ama ben şey, avokado ağacı bulamadım.
Una mano más.
Bir dalını almak için. Çünkü şu anda karantinadayız.
No, está perfecto, me quedó un poco
Arkadaşımın avokado ağacı var ama çok uzakta oturuyor. Ona gidip de bir dal avokado alamadım. Toprağa ekeceğim. Ne zaman olur bilmiyorum. Ama e, aşılama zamanı geçti bunun yani. Umarım daha sonra aşısı tutar. Bakar mısınız ya? Burayı hep böcekler geliyor ve yapraklarını yemiş.
Bakım yapıyorum ama yine de tozlanıyor çok sık, kirleniyor. Ve çok fazla bitkim olduğu için hepsini tek tek yapmak birazcık zaman alıyor. Zımparalarım. Zımparalamak. Bu kelimeyi de çok ilk kez kullanıyorum hayatımda, zımparalamak. Hatta e, Hugo bana zımparanın İspanyolcasını söyledi, lijar. Bu ne demekti falan diye düşünüyordum. Sonra açıp Google Translate'ten baktım. Çünkü kullanmıyorum yani zımparalamak kelimesini. Sizler nasıl kullanıyor musunuz hayatınızda ya da böyle birisi size Türkçe bir kelime sorduğunda bu neydi acaba diye düşünüyor musunuz? Yani kitap okumama rağmen bu kelimeleri bilmiyorum. Sonuçta bütün terminolojiyi bilmek zorunda değiliz. Neyse çok konuştum, ben de birazcık iş yapayım. Şunu yapacağım ben de. Burada yine bir avokado var. Tatlış bir avokado. Bunların hepsinin ağaç olması anını bekliyorum. Bir bakarsınız size avokado gönderirim takipçilerime. Yani abonelerime ve bana bol bol yorum yapıp like atanlara. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Tato da aşağıda bağırıyor. Az önce buradaydı yani video başlarken, bu işlere başlarken. Ama şu merdivenin üstüne koydum. Oradan balkonun aşağısına doğru gidiyordu, uçacaktı yani. Korktum. Hugo ve ben saksıları zımparalayıp temizlerken dayımız da beyaza boyuyor. Böylece işbirliği yapmış oluyoruz. Benim evde yırtılmış bir tane mat vardı. Bunu koyduk altlarına. Burada boyayacak dayımız. Dayımızın ismi de Juan. Juan dayımız da Türkçe öğrenmek istiyor. Yavaş yavaş bazı Türkçe kelimeler biliyor. A ver, tío Juan, ¿qué sabes en turco? Dile merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ve por ahí, habla, habla por ahí, merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba, ¿qué aprendiste más?
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
<laughs>
Nasılsın?
Nasılsın? Zımparalanıp temizlenerek beyaza boyanan saksıları görüyorsunuz. Bunlar birkaç kat boyandı ama henüz tamamlanmadı. dört beş kat olana kadar beyaza boyuyoruz. Şunları satın aldım. Saksıları. Ama az önce gördüğünüz gibi saksılar da çok sağlam değil yani. Elime aldım, kırıldı. Şunu mesela boyayacağız. Limon. Şu köşeyi de ben yapmıştım ama çok böyle bitkilerin hepsi içine sığmıyor. Altı mesela tamamen boş çünkü bitkiler uzuyor. Çiçekler falan. O yüzden içine koyamıyorum.
Şu bakın bakalım ne bu? Kakao bitkisinin, kakaonun meyvesi bu.
Tabii.
Böyle kurudu, bayağı turuncuydu aslında bu başta. Kurudu. Biz de bunu saksı olarak kullanmaya karar verdik. Böyle içine sukulentleri ekiyoruz. Ama sukulent de böyle çürümeye başladı. Acaba bunun yüzünden bilmiyorum. Ama diğer sukulentimiz büyümüyor, gelişmiyor ama sadece duruyor. Bu da burada. Aslında doğal bir saksı. Hem çevreye zarar vermiyorsun hem de bir şeyi değerlendirmiş oluyorsun. Bu böyle kırılmış bir blenderın vazosu. Bu kırılmıştı, ben de atmak istemedim. İçine de bir dal çiçek ektim. Zaten bizim çok fazla çiçeklerimiz var. Bunlara ne deniyor bilmiyorum Türkçesi. İspanyolcası yedra. Bunlardan vardı, bayağı uzundu. Bir de ben bir dalını kırıp bunun içine ektim. Şimdi bunu boyayacağız. Çok tatlı olacak bence. Şimdi beyaza boyama işlemi hemen hemen bitti. Zaten öğlen oldu. Kaç saat geçti? üç saat falan geçti herhalde. Ee, bir yemek yemeye gideceğiz. Bunları kurduktan sonra diğer boyama işlemini yapmaya geleceğiz. Ayrıca buraları da temizleyeceğiz ve bu saksıların altına böyle konulan tabak var ya, onlardan hiçbirinden yok. Ben almadım. Mesela şöyle görüyorsunuz, hep izleri kalmış, topraklar falan dökülüyor. Ee, dökülmesi normal çünkü hepsinin altında delik var, delikli. Ve kaydırdıkça kaydırdıkça toprak dökülüyor. Suladıkça izler kalıyor. Buralar hep kirlenmiş mesela ve e, böyle olması tabii ki istemiyorum. O yüzden hepsini iyice bir temizleyeceğim.
¿Qué querías hacer?
Tabak alacağım. Sonra güzel bir dekorasyon yapacağım burada.
Herkese merhaba. Bir saatimize baktığımızda saat dört oldu. Yani bunu başlayalı herhalde bir beş saat falan yemekle birlikte gibi bir zaman harcamışız. Şu anda Ezgi az önce size söyledik, söylediği gibi e, bir şeyleri almaya gitti de onu bekliyoruz ama işte durmamama, durmamamız lazım. O yüzden şu anda e, kırmızı, yani biraz kırmızımsı boyayı kullanıp diğer aşamasına geçeceğiz.
Hugo'nun açıklamasını duyduğunuz üzere ben yokken ekibim işe başlamış. Boyada şöyle bir renk. Selam arkadaşlar, ben geldim. Ben gelene kadar boyamaya başlamışlar ve Hugo rengi çok beğendi söyledi. Şu anda bakınca ben de çok beğendim. Güzel görünüyor. Ayrıca bizim bir tane e, saksımız vardı. Onun rengiyle hemen hemen aynı.
Bu arada maceta'ları, yani saksıların tabakları yokmuş. Ben gittim sormaya. Bugün üç kez pazara gittim geldim, yoruldum yani. Burada boya işlemi yapmasam da gidip gelerek yoruldum. Neyse. Saksıların tabakları yokmuş. Perşembe günü getireceklermiş. Bugün günlerden cumartesi bu arada. Hangi gündeyiz?
yirmi.
Bugün yirmisi, yirmi Şubat. Cumartesi günü. Perşembe günü gelecekmiş. Yani ben bu videoyu ne zaman paylaşırım tam bilmiyorum ama bugün yirmi Şubat yaptığımız gün. Akşam oldu ve ilk kez şu anda boyama işlemi yapıyorum ama dediğim gibi ayak işlerini bana yaptırıyorlar. Benim küçük çocuğum gibi. Ayak işleri dedim de şu mahallede, bizim mahallede bir tane çocuk var. Ne zaman dışarı çıksam dakika başı bakkala gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Şu an ben de onun gibi oldum yani. Bir de çocukla dalga geçerdim. Tek seferde bir şey aldırtmıyorlar diye. Aynı şey benim başıma geldi. Boyama işlemine şimdi başladığım için maskemi taktım geldim. Çünkü kimyasallarla çalıştığımızda maske takmak çok önemli. Gün sonunda başımın ağrımasını, bayılmayı istemem. Hugo başladığımızdan beri kendini koruyarak çalışıyordu ve öyle de devam ediyor. Şimdi de eldivenleriyle ince ince boyuyor. Akşam olmaya başladı ve bugünlük biraz bitirmeye çalışıyoruz. Yarına ve diğer günlere de biraz işler kalacak ama en azından bugün biraz daha tamamlamak istedik. Selam arkadaşlar, ikinci gündeyiz şu anda. Saksılarımız kurudu. Bunları böyle turuncuya bıraktık, boyadık. Diğerlerini beyaz olarak bıraktık. O beyazların üstüne resim çizeceğiz böyle çiçek, böcek, kelebek gibi. Bugün onları tamamlayacağız. Ben de bugün e, kaktüsümün saksısını değiştireceğim. Yeni bir saksı aldım büyük. Çünkü bu kaktüs bayağı büyüyor. Ağaç kadar oluyor. Hatta meyve de veriyor. Büyük geniş bir alana ihtiyacı var. Ben toprağımı koydum buraya. Biraz da humus ekleyeceğim. Gübre. Ve kaktüsümü değiştireceğim. Ve kaktüs çok dikenli. Bunu değiştirirken çok dikkatli olmam gerekiyor. Hadi bakalım. Birlikte başlayalım videomuza. Şu gördüğünüz yüz var ya şuradaki. Bunu çizeceğiz saksının üstünde. Çok güzel olacak. Dayımız çizmeye başladı bile. Şurada çiziyor. Ben de bu arada saksıyı değiştireceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazı saksıların içine daha fazla toprak ve gübre koydum. Kaktüsünü de bu şekilde bitirdim. Biraz daha toprak ekleyeceğim çünkü toprakları zaman içerisinde azalıyor. En iyisi fazlaca koymak. Kaktüsüm çok güzel oldu, çok beğendim. Bunu evin içine koyacağım radyatör için. Burada avokadom var. Bunlar her ne kadar toprak eklesem de böyle bir ayda falan bayağı azalıyor. O yüzden sürekli toprak ve gübre eklemek çok önemli bunlara. Ayrıca fazlaca su istiyor. Güzel bir çizim olmuş. Beğendim. Wow. Beyaz saksı da güzel olmuş. Keşke hepsini beyaz bıraksaydım diyorum ben de bazen. Ama neyse. Olanını da sevmemiz gerekiyor. Olanın da değerini bilmemiz gerekiyor. Şimdi size ne göstereceğim? Tata! <laughs> Selam, hola. Oldukça uzayıp başını alıp giden sukulentlerimin saksısını değiştiriyorum. Çünkü artık zamanı gelmişti. Çok güzel bir dal oluyor. Çiçekli. Yaşam ağacı gibi. Bunlara da bir şeyler çizsek mi diye düşünüyorum. Belki basit şeyler çizebiliriz ya da böyle mi kalsa? Bunu düşüneceğim. Şimdi topraklarına eklediğim için birazcık kirlendi saksılar. Onları yıkayacağım. Biraz temizleyeceğim. Ve şu bölgeye bırakacağım. Dizeceğim hepsini. Şimdi ben bunların üstlerine dökülen toprakları böyle temizliyorum bir fırçayla. Bezle silmeme gerek yokmuş. Çünkü zaten temiz, sadece tozlu. Toprağın tozları gelmiş. Daha sonra bitkileri yıkayacağım. Birazcık tozlandılar çünkü. Bunları temizledikten sonra şuraya doğru alacağım hepsini. Saksılarımın hepsini bu köşeye diziyorum şimdilik sizin daha iyi görmeniz için. Daha sonra ayıracağım hepsini. ¿Qué estás haciendo? Ne yapıyorsun? Gel. Bitkileri yeme bak. Yeni süpürdüm, düzelttim orayı. Sen dağıtıyorsun. Yapma, tamam mı? Hadi.
Pincel más delgado para pintar.
Şimdi dayımız buraya bir papağan çiziyor. Tata gibi. Şurada. Papağan çiziyor. Baştaki papağanı. Diğerini bitirdik. Şöyle koyduk. Çok güzel oldu. Şöyle.
Diğer bir çizimimiz de hazır. Tatayı çizdi bana. Çok tatlı. Şu kitaptan başka şekiller de bulacağım çizmesi için. Çünkü birkaç tane daha beyaz var çizim yapılacak. Şu var. Şu var. Şu yeşil. Evet arkadaşlar, şimdi size saksıların bitmiş halini gösteriyorum ve ayrıca terasın her yerine yerleştirdik. Şöyle bir bakın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.